Ve herkese merhaba arkadaşlar ya. Yes, aşırı mutluyum arkadaşlar. Kar yağıyor, kar, kar. Şu, şu, şu anda size gösteriyorum ha. Kar yağıyor, kar be. Aşırı mutluyum. Okullar da ta tatil oldu. Okullar tatil olduğu için daha sık video gelir herhalde. Yani bir, bir, bir günde iki tane, üç tane falan video gelebilir. Okullar tatil oldu çünkü. Kar yağıyor be. Bu arada bu kar gösteriyor mu? Kar tutacağa benziyor. Yağmur da yağmadı. O da YouTube plaketi mi var ya? Ya bak, balkondan dışarı izliyorum da bir tane arabanın üstünde YouTube plaketi var. Bildiğin Türkiye işte ya. Sü simülasyonda yaşıyor gibiyiz aslında. Bu arada e, bu <coughs> evvel denemesinde <coughs> benim bir tane çok güzel bir şeyim vardı. Kilitli kapı tekniğim vardı. Bir tane daha kilitli kapı tekniğim var. Onu, onu, onları gösteririm size. Ama önce Minecraft açılırsa. O açılsın. Heh, açıldı arkadaşlar. Şimdi bu şey şöyle bir şey. Şimdi buradan geçmiyor. Değil mi? Ama biz buna basınca bu şeyler beyaz oluyor ve geçebiliyoruz. <laughs> Arkadan da kilitleyebiliyor kolayca. Hadi. Diğer taraftan kilitliyor o zaman. Ee? Ya. Oh hadi ha. Neden olmuyor? Kırmızıya dönmesi lazımdı bunun da. Hadi. Kırmızıya dön. Sistemde bir hata olmuş ama. Yani. Kırmızıya dönüyor şimdi. Hangi tarafa açık mı kapalı mı belli değil.
Arkadan şey çünkü. Burası açık. Haydi be. Heh. Hiçbir şey olmuyor. Heh. Hiç, hiç, hiçbir şey olmuyor ki öyle olmuş. Doğru. Ama burada açabiliyoruz. Bu arada bu aslında şov yani. Aslında böyle bir şey yok. Şu, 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 şov işi sadece bu. Aslında kırmızı olsa bir de e, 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 e'ler açabiliyoruz ki. Aslında bu böyle şov yani aslında. Yapımlar çok basit. Basit dediğim o kadar da değil yani. Sadece şuralara çiz kapısı koyuyorsunuz. Bunları bağlıyorsunuz, o kadar. Kırdım ya. Evet, oraya kırmışım yanlışlıkla. Çiz kapısı. Uçmayı bırak da şuraya koy. Heh. Bu. Bunlar basınca bunlar açılıyor ve ge geçebiliyoruz gördüğünüz gibi. Bunu kapatınca da bunlar kapanıyor ve geçemiyoruz bu şekilde. İşte böyle bir şey yaptım. Yani. Şöyle de geçebiliyoruz ama. Buradan şey yapmak, e, şöyle bir şey yapmak ama zor yani. Buradan çıkış çok da yok gibi. Aslında şuraya basarak şey olabilir mi ya? Hop, arkadan kilitli. Ya işte böyle bir hata da var. He. He, ikisinde açık olursa kilitlenmiyor kapı. Tamam tamam anladım. Düzeltilebiliyormuş aslında. Tamam. Okay. Burada başka başka şey. Oo, oo, oo. Bu arada buna basınca çok yukarı ışınlanacağız. Bu arada burada şöyle bir sistem var. Ee, buraya akşam olunca gelince buradaki pistonlar bizi kapatıyor. Seni geçemiyoruz akşam olunca. Ama gece olunca geçebiliyoruz. Ona göstereyim ben.
Tamam. Aa, şimdi şu pistonu. Saat gece yarısı. He. Gece, gece yarısı olunca ışınlandık ve tekrar çıktık. Buraya bas. He. Aşağıda şey aktif ya abi. Büyük ihtimal. Aşağıda otomatik sabah yapıcı aktif herhalde. Aşağıda bir yerde sistem aktif mi? O sistem bu mu ya? Evet. Buldum seni sistem. <clears throat> Tamam okey. Bundan olmuyormuş. Bir, bir gece, gece yarısı yapıyorum. Buraya gelince gidemiyorum arkadaşlar. Gidemiyorum hiç. Sabah yapınca gidebiliyorum. <laughs> Ben burada aslında <coughs> başka bir sistem daha vardı. Gece gelince burası kapanıyordu filan. Öyle bir sistem vardı ha. Bir de akşam yapayım. Çalışıyordu belki öyle. Bir hata oluşmuştu. He. Bakın arkadaşlar. İşte böyle oluyor. Akşamkinde böyle. Koyup koyup duruyorum. Burada bu dünyada şöyle bir şey de yapmıştım ben. İşte öyle bir şeyler deniyorum bu dünyada. Burada böyle bir şey var. Karışık bir dünya yani full. Açık karışık bir dünya. Bir de ses alıcıda sıcak sensörü falan var öyle. Yani böyle bir şeyler. Bu arada bu sistemin ne olduğunu sorarsanız bu bir çalışıyor bir duruyor. Bir çalışıyor bir duruyor. Yani bir tane şeyle bir tane sistemi kalıcı olarak çalıştırabiliyorsunuz.
He ya. Ya da onun gibi bir şeyle şöyle gizli evim var da gördünüz ki ya çoktan. Of neyse. Benim gizli evim nerede sence? Hmm, bu arada burayı kapatmayı unutmuşum ama oradaydı. Peki biz buraya Survivor'dan nasıl çıkacağız diyebilirsiniz. Tekrar arkadaşlar. Şuna bir kere basak. Aha, hatırlıyorum ya. Ee, şöyle tabii arkasından gizlilik için de kapatmamız lazım. Ee, kesiyoruz arkadaşlar. Görmemiz lazım hiçbir şey. Ve sonra buradan nasıl geçeceğiz diyeceksiniz. Orayı da öyle yapacağız. Burada geçtikten sonra da kapatacağız ki merdiven kapansın. sekiz chunk değil mi ya şey? Bir dakika dakika. sekiz chunk değil mi? altı chunk ya. Herhalde yani. Chunklar nerede? O aya aya ayar yok. Chunk ayarı yok ya. Chunk. He. sekiz chunk, on, on chunk. He, okey. Basabilirim. Ah. He. Böyle çıkıyoruz. Of, yeter be. İşte böyle bir şey. Ve o zaman herkese bye bye.